Zamanı ölçüyoruz ikili arkadaşlar, devam ediyoruz. Ama yanımda bir misafirim var.
O da benim Efe Keskin.
Evet arkadaşlar, bu videoda Efe bana yardımcı olacak. Efe'cim, bir yılda kaç ay vardır?
Bir yılda 12 ay vardır.
Evet arkadaşlar, bir yılda 12 ay vardır. Peki bir yıl kaç haftadan oluşur?
Bir yıl 52 haftadan oluşur.
Evet, bir yılda 52 tane hafta vardır. Peki bir yılda kaç gün vardır Efe'cim?
Bir yılda 365 gün 6 saattir ama 365 gün diyebiliriz.
Evet, 365 gün 6 saattir. İşte bu 6 saatten dolayı biz 4 yılda bir ne yapıyoruz? Yılı bir gün artırıyoruz. Yani 366 gün oluyor. Hatta bu 4'ün katı yıllarda oluyor. Doğru mu?
Doğru.
Ve bunu şöyle diyebilir miyim? 365 artı bir gün ekleniyor. Bunu konuşacağız. Peki biz böyle yıllara ne diyoruz Efe'cim?
Artık yıl diyoruz.
Evet, artık yıl diyoruz bunlara.
Bundan sonra artık bu yıl.
Evet, bunlara artık yıl dedik arkadaşlar. Tabii ki adı artık yıl. Artık yıl demiyoruz. Peki bir yıl kaç mevsimdir Efe'cim?
4 mevsimdir.
Çok güzel. Peki arkadaşlar, kimler sonbahar mevsiminin bütün aylarını biliyor? Bilenler yazsın yorumlara bakayım. Takip ediyorum ama sakın Google'dan bakmayın. Ben anlarım, sakın bakmayın. Yok.
Ya bakınca eğlencesi kalmıyor.
Evet. Peki arkadaşlar, şu artık yılı biraz konuşmak istiyorum. Normalde Şubat ayı Efe'cim kaç gün çekiyordu?
28 gün çekiyordu.
Evet. Normalde Şubat ayları 28 gün çeker. Ama biraz önce konuştuk. 4'ün katı yıllarda Şubat ayı 29 gün çekiyor. Şimdi düşünün, 29 Şubat'ta doğdunuz. 4 yılda bir doğum günü kutlayacaksınız değil mi? Peki hangi 4 yılda bir diyoruz ya, hangi yıllarda Şubat ayı 29 gün çekiyor Efe?
4'ün katı
Söyledik. Evet, bana 4'ün katı bir yıl söyle o zaman, ben de şuraya yazayım.
2020.
Evet arkadaşlar, geçen sene 2020 idi. Şubat yazamadım. Geçen sene Şubat ayı 29 gün çekti. Bundan sonra o zaman 2024'te bir daha çekecek, doğru mu? İşte arkadaşlar, birinci kitapta 4'e bölünür mü? Pratik bilgilerin içinde bu vardı. Bunu biliyorsanız soru çözerken kullanacağız. Çünkü soru şöyle gelecek. İşte şöyle söyleyeyim. 1994 diyelim. 1994 yılında Şubat ayı kaç gün çekti? Sakın şunu yapma, 1994'ü 4'e bölme, bunu istemiyorum. 4'e bölünebilme neydi? Hatırlayanlar, bilenler yapsın bunu, tamam mı? 1994 yılında evet Şubat ayı kaç gün çekiyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama 4'e bölünebilmenin kolay bir yolu vardı. Bunu unutmayın arkadaşlar.
Birinci kitapta öğrenmiştik.
Evet, birinci kitapta öğrenmiştik. Öğrenmediysen geriye dön. Birinci videoda bahsettiğim pratik işlemler, soru çözüm yöntemleri, bunları iyi öğreneceğiz ki burada soruları, zor soruları güzel çözeceğiz arkadaşlar. Zamanı çözüyoruz. Yok, ölçüyoruz. Zamanı çözeceğiz. Onu da yapacağız. Zamanı ölçüyoruz ikili arkadaşlar. Bir sonraki videosuyla devam edelim.
Zamanı ölçüyoruz 2 ikinci kısımda arkadaşlar devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir yılda 12 ay var demiştik. Bu ayların kaç gün çektiğini nasıl bulacağız arkadaşlar? Çok kolay bir yöntem var. Siz de elinizi şöyle tuttuğunuzda arkadaşlar parmaklarınızın kemik kısmı, çıkıntı kısmı 31 gün çeken aylardır. İki parmak arasındaki çukur kısımları arkadaşlar 30 gün çekendir. Burada çok net olmayacağı için arkadaşlar ben bu resim üzerinden anlatmak istiyorum. Bakın kemikli kısım, çıkıntı kısım burası nedir arkadaşlar? 31 gün çekenler, çukur olanlar da 30 gün çekiyor Efe'cim.
Evet. Ama Şubat'ın olduğunu bildiğimiz için 28 geçiyor.
Tabi mesela şu taraftan da başla, bu taraftan da başla, fark etmez. Sağdan başlayayım. Şimdi arkadaşlar Ocak ayı, Şubat ayı, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Burada el bitti. İkinci elinizi de koyabilirsiniz. Başa da dönebilirsiniz arkadaşlar. Yani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık bitti. Tabii ki böyle siz şekilde yapmayacaksınız ama yani olay şu. Size diyelim ki Eylül ayını sordular. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Çukura geldi arkadaşlar. Bakın Eylül çukura geldi, yani 30 gün çekiyor. Bunun pratik yöntemi de bu.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.